Geçen hafta Yiğit Bulut vefat etti. Allah rahmet eylesin, Allah taksiratını affetsin.
Allah rahmet eylesin. Amin.
Ayrı konu. Kendisi hani arkasından rahmetle analım. Fakat biz Onur'la şuna karar verdik. Biz hani Yiğit Bulut, bu dünyadan bir Yiğit Bulut geçti ama biz fikirlerine de veda edelim. Fikirlerine de öbür tarafa belki yani göndermek mi denir buna bilmiyorum. Hani kapatmak mı denir fikirlerini. Önce Onur'la biraz onu konuşmaya karar verdik. Önce şu videoyu ben vereyim, bir insanlar hatırlasın.
üç ellinin üzerinde, üç doksanın üzerinde bu millete dolar aldıran nokta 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 orayı söylemeyeceğim. Lar, neredesiniz? Çıkın bu milletten özür dileyin. üç ellide, üç altmışta, üç yetmişte, üç seksende, üç doksan dörtte burada ekranları kırdık hatırlarsanız. Sakın bulaşmayın diye. Sakın bulaşmayın, bu kur geri dönecek diye. O günlerde tweet atanlar, yazı yazanlar, adamsanız çıkın ve özür dileyin. Bunlara alım yap diyen bankaların araştırma departmanları, o ekonomi kanallarının çok bilenleri, neredesiniz? Çıkın bu milletten özür dileyin.
Ama beş lira olacak diyorlar Yiğit Bey. altı lira olacak diyorlar.
Yo, beş lira altı lira olacak tabii, hükümet düşecekti.
Tabii.
Cumhurbaşkanı düşecek, beş lira olacak, altı lira olacak. Felaket tellalları. Çıkın bu milletten özür dileyin.
Fikirlerine nasıl veda edebiliriz? Bu fikirleri de gömebilir miyiz tarihe?
Yani özür, bir kere özür dileyelim bari. Bize çok bilenler özür dileyin diyor yani. Özür dileyelim bir kere her şeyden önce. Ne, ne diyeyim yani. Şimdi bak şöyle bir şey var. Burada seninle bir haftadır bunu konuşuyoruz neredeyse. Şimdi kişisel anlamda sadece Yiğit Bulut demeyelim buna. Bu olaya aslında veya bu tartışmaya.
Berat Albayrak da vardı.
Ha, bak şimdi evet hani vardı ya do- dolar altı olacak ya yedi olacak ya diye böyle. Tamam mı? Ondan sonra dolar
Mart Şubat'tan daha iyi, Nisan Mart'tan daha iyi, Mayıs Nisan'dan daha iyi filan böyle gidiyor.
dolar dolar oldu kırk. Şimdi e, Yiğit Bulut, şimdi şöyle bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanları var. An- Hatırladığım kadarıyla Yiğit Bulut da baş danışmanlardan bir tanesiydi. Şimdi sizin danışman dediğiniz kişinin danışacağınız konuyla ilgili sizden daha fazla şey bilmesi lazım. Burada sıkıntı ne biliyor musun? Aslında Allah gani gani rahmet eylesin diyelim burada. Yiğit Bulut'a mesela bir şey danıştın. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki Yiğit sence şey ne olur, dolar ne olur? Sayın Cumhurbaşkanı bize söylediğini söylese, Sayın Cumhurbaşkanı üç buçuk üçü geçerse yüzüme tükürün dese yandı. Yani veya Cumhurbaşkanı ona göre bir projeksiyon hazırlasa yandı.
Ben şöyle yapardım. Mesela Yiğit Bulut özelinde söylemiyorum. Bunu söyleyen insanı kovmazdım. Odasının kapısını açık tutardım böyle. Tam böyle geçiş güzergahımda dururdu. Ama hep böyle öyle bir yere alırdım odasını. Geçtikçe tükürürdüm mesela. Geçtikçe tükürürdüm.
Şimdi biz bunu hatırlarsan senle yaklaşık olarak
Psikolojik şiddete maruz bırakmak mı deniyor buna? Mobbing mi bilmiyorum artık.
Ekim ayında konuşmuştuk biz bu konuyu, hatırlıyor musun Bahar?
Hatta birilerini de görevlendirirdim. Onları benim yokluğumda da siz tükürün gidin diye. Düzenli olarak.
Aslında burada şöyle bir şey var Bahar. Ben burada Yiğit Bulut'un bilgisini, birikimini, eğitimini, kualifikasyonunu sorgulamıyorum. Bence Yiğit Bulut da demin Mehmet Şimşek'in söylediği gibi bir şekilde bazı şeylerin farkındaydı aslında.
Ama onu söylemesi gerekiyordu. Buradan birçok insana ders olması gereken bir konu var. Bak, birçok insana ders olması gereken bir konu var. Biz burada bir çıkarımız olduğu için bu uyarıları yapmıyoruz. Burada kıymetli izleyenler, e, bir beş sene geriye gitsinler. E, sosyal medyada, YouTube'da videolara bir baksınlar. İktidarın ekonomi kanalları ve ekonomi bakanları, ekonomiyle ilgilenenleri, danışmanları ne söylemişler, nasıl bir projeksiyon oluşturmuşlar, nasıl bir vaatte bulunmuşlar? Bizler e, iktisatçı meslektaşlarımız veya bu iş işte ekonominin uzmanları diyeyim, ne tarz uyarılarda bulunmuş. Şimdi burada önemli olan bu. Yani ben Yiğit Bulut'un o doların üç lirayı geçeceğini bildiğine adım gibi eminim. Geçecek. Yani kara bir bulut geliyor. Görüyorsun. Bu bulutun sana yağmur olarak yansımaması normal bir durum mu? Değil. Yani tabiatına aykırı işin. Ama onu bildiği halde hala televizyonda bir de Allah rahmet eylesin işte diyor nokta noktalar diyor. Belli ki orada bir küfür ediyor yani. Hani e, küfür de koyuyor, tamam mı? Diyor ki nokta noktalar diyor. Neredesiniz diyor. Hani dolar üç lirayı geçecek dediniz. E ben de şimdi diyorum ki dolar kırk lira oldu Sayın Bulut. Allah rahmet eylesin. Sen neredesin? Sen neredesin? Ya burada şimdi ne var biliyor musun? Allah ona da rahmet eylesin. Ferdi Zeyrek vefat etti Bahar. Şimdi sosyal medya nasıl bir şey biliyor musun? Gerçekten insanlık adına aslında çok şey öğretiyor. Çok ders niteliğinde bir şey biliyor musun? Doğru kullanırsan eğer. Yani Grok'la uğraşmadığın sürece sorun yok. O Grok'a bulaşmayacaksın. O zaten otopark mafyası gibi geziyor ortalarda. Kime sarsan.
Yalnız Grok, Grok Furkan Bölükbaşı'nı müthiş tanımış. Bir tek ona küfür ediyor.
Evet.
Biliyorsun değil mi? Herkese modunu düzeltti. Kim yaptıysa, bir Türk mü çalışıyor Grok'ta, ne yaptıysa.
Bak şimdi çok enteresan. Şimdi Ferdi Yiğit, Fer, şey Ferdi Zeyrek denilen bir yiğiti kaybettik.
Evet.
Hakikaten ben tanımazdım kendisini. Ya bir baktım yediden yetmişe böyle bir sevgi seli olamaz. E, keşke yaşarken kıymetini bilseydik.
Çünkü Türkiye'nin, Türkiye'nin aradığı lider profiliydi böyle.
Hani diyorlar ya,
Hani tam, e, buldum çabuk kaybettim vardır ya, biraz o, ona daha çok yandı insanlar bence.
aynen. Tanıyan, bak tanıyan tanımayan, arada birkaç tane çıktı ama e, herkes bir rahmet okudu.
Tabii.
Herkes rahmet okudu. Şimdi Yiğit Bulut vefat etti. Mesai arkadaşlarının çoğunluğu bile cenazesine gitmedi Bahar. Mesai arkadaşlarının çoğunluğu cenazesine gitmedi. Ben Bilal Erdoğan'ı gördüm. Ee, Egemen Bağış oradaydı. Birkaç daha e, şey vardı, böyle bürokrat vardı. Ama mesela e, milletvekili görmedim hiç içerisinde. Ya bu ders olması lazım birçok insan için. Gerçekleri söylemek hiçbir zaman insanı incitmez. Ee, emin olun bu ülke hepimizin. Hani çok böyle bir sosyal mesaj gibi bir şey olacak belki ama bu ülke gerçekten hepimizin. Şu verdiğim veriler, bakın bu verdiğim veriler Halkın ta gerçeği. iki bin yirmi beş yönetim bütçe verileri giderleri. Bu ülkemizin gerçeği. Bunlar gerçeğimiz bizim. Benim söylediğim şeyler yoruma açık bir şey değil. Bu verileri doğru bir şekilde söylediğimizde, insanlara doğru bir şekilde aktardığımızda emin olun ki insanlar ona göre pozisyon alacaklar. Şimdi sen, sen olarak söylemeyeyim de sen mesela doktorsun diyeyim, öyle sen deyince, diyerek başladım. Doktorsun. Şimdi bakıyoruz, e, bir tane hastan var. Hastana astım olduğunu söylemiyorsun. E, bu adam dumanlı hava sahasında gezdiğinde bundan bir zarar görecek değil mi? Sen bu insana söyleyeceksin kardeşim sen astımsın. Ona göre davran. Dumanlı sahadan uzak dur. İşte, e, tütün ürünü kullanma falan falan.
Meyve fiyatlarına ilişkin mesela bir şey çıkıyor. Meyve fiyatları enflasyon yıllık yüzde iki yüz ikiyi aşıyor sadece meyve fiyatlarında. Bak, bu çok önemli bir veri.
Evet, evet.
Neyse, Fatih Altaylı'nın eğer, bak Cem Küçük de şöyle yazıyor, iddianamesini kabul ederse bir duruşma tarihi vermek durumunda ama adli tatile herhalde yetişemeyecek gibi geliyor bana.
Evet, Ek-, Eylül Ekim'e kalır herhalde diye düşünüyorum ben de.
Ee, sanki öyle gözüküyor. Keşke yetişse. Cem Küçük de demiş ki, çok değerli gazeteci Cem Küçük, gazeteci müsveddesi Fatih Altaylı hakkında Cumhurbaşkanı'na tehdit suçundan beş yıldan az olmamak şartıyla iddianame düzenlendi. Sabıkası olduğu için en üstten ceza almalı diye. Yani bir hukuk dilinden konuşma değil bu. Bu bir hınç, e, sevmemek.
Değil.
Arkadaşlar fikirlerini sevmeyebilirsiniz, hatta şahsını bile sevmeyebilirsiniz. E, ama yani hukuk dilinden ortak olarak konuşmamız gerektiğinin altını çiziyorum. Çünkü ben biraz yani iddianameye baktığımda açıkçası bugün yazdığım tweette de şunu belirttim. Bakın, e, Fatih Altaylı hakkında hazırlanan iddianame e, uzak geçmişe e, bir bak abi, bu Fatih Altaylı'nın lafı, bu millet padişahını boğmuş bir millettir diyor. Dediği için biliyorsunuz. Bu cümle Cumhurbaşkanı'na yönelik suikast tehdidi kastını ortaya koymaktadır değerlendirmesiyle T C K üç yüz ona iki ve yüz altıya bir kapsamında cezalandırma talebiyle sunuluyor iddianamede. Ve literatürde aslında Kafka tuzağı olarak anılabilecek bu iddianame için Kafka'nın Dava romanı da konuyu anlatır zaten diye. Çünkü Kafkaesk sistemler, Kafkaesk artık bir görüş yani hani buna siz isterseniz bin dokuz yüz seksen dört romanı gibi distopik de diyebilirsiniz ama Kafkaesk sistemlerde kişiyi en baştan suçlu kabul eder, kurallar değil yorumlar hakimdir. Yani Cem Küçük gibilerin yorumu hukukun daha e, neredeyse üstüne binen böyle şeylerdir. Hani dün de anlatmıştım, düşman ceza hukuku denen şey karşı tarafı düşman diye bir sıfat vermiyor aslında. Siyasi olanın hukukun önünde yer aldığını ifade ediyor diye. O yüzden bu vesile hepimiz batarız batar. Yani bu hukuksuzluk mesele Fatih Altaylı meselesi falan değil. Hep batarız.
Değil. Asla.
Yani ki zaten bence büyük ölçüde oldu da o. Ee, daha rahmetini okumadık, ayrı konu.
Eee, ama bu Fatih Altaylı benim de z yani birçok fikrini eleştirdiğim, eleştirebilirim. Ben söylüyorum her zaman.
Olabilir ya, aynı fikirde olmamız, eee
Ben dışarıda yayın yapan Fatih Altaylı'yı eleştirmek istiyorum diye. Ki içeri girdi, daha da izlenmeye fazlasıyla, hani unutulur, aman ilk gün çok izlendi, bak işte üçüncü, beşinci gün kimse izlemez falan dediler.
Yani ş-
Aksine daha da çok izleniyor ve etkisi ve ivmesi daha çok kazandı.
Destek alıyor çünkü. İnsanlar şe- şeye inanmıyorlar. E, zaten insanların işte beklentileri var. Zaten e- enflasyonda da bu böyle. İnsanların senin yaptığın hamleler beklentiyi karşılamadığı zaman sorun aslında orada çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu biraz da hani insani aslında bir şey. Diyelim ki e, inşallah gelmesin başına veya işte bilmiyorum hukuk adalet nasıl tecelli eder. E, böyle bir şey Cem Küçük'ün başına gelseydi mesela, örnek veriyorum. Fatih Altaylı aynı tweet'i atmazdı veya ben atmazdım aynı tweet'i. Hani bilmem ne bir şey, gazeteci müsveddesi falan. Yani şimdi bugün herkesin fikrine, herkesin yaşam tarzına, herkesin hayat görüşüne saygı duyduğumuz müddetçe aynı topraklarda huzur içinde yaşarız. Yani senden, o senden, bu benden diye ayırdığımız ve insanları kategorileştirdiğimiz sürece emin olun bunun altından ülke olarak çok zor kalkarız. Bunun için Cem Küçük de buna geçerli.
Bak şöyle bir
Yani onun için de zor olur. O da bu ülkede yaşayan bir insan yani.
şöyle bir finalle bitirelim. Bence Sermiyan Midyat oyuncu, yazar da aynı zamanda, filmleri de var.
Evet.
Eee, son zamanlarda böyle çok güzel videolar yapıyor, eleştirel. Çünkü o alanda
Hakikaten öyle. Evet. Buradan da selam olsun.
yapmıyordu. İki video yapmış. Biri demokrasiyle alakalı, biri de işe alış şekliyle alakalı. İkisini de izleteceğim. Önce kendisinin YouTube kanalı da varmış. Oraya da abone olabilirsiniz bu arada.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam, hoş geldin. Elçiliklerimizdeki katip pozisyonu için başvurdunuz.
Doğrudur, doğrudur.
Hangi üniversite mezunusunuz?
Boğaziçi Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler.
İlişkiler yani. Hangi üniversitedensiniz inşallah?
Hani ileride dört yol ağzında bir cami var. Onun sağından ağır girince soldan üçüncü bina eksi ikinci katta. Kod farkı yani.
Ee, bölüm?
Halkla çelişkiler.
Çok güzel. Halk çok önemli ya.
Önemli.
En önemlisi halk. Yabancı diliniz var mı?
Ee, İngilizce ve İspanyolca var efendim.
Sömürgeci diller. Peki kaç dil bilirsiniz?
Bir tane tatlı dil.
Tabii. O da zaten yılanı deliğinden çıkartır değil mi? Mizahi yaklaşım. Bravo. Neden bu pozisyon için başvurdunuz?
Yabancı ülkelerdeki gelişmeleri takip ederek e, mesleki görgümü arttırmak ve e, daha da liyakat kazanarak önemli görevler üstlenmek istiyorum.
Göz dışarıda. Peki neden bu vazifeye başvurdunuz? Hayırdır inşallah.
Vallahi ne yalan diyeyim, benim babam hacca giderken rahmetli oldu. Anam da tek başına kaldı. Halamın oğlu da sizdeymiş, o fiştekledi beni.
Allah rahmet eylesin. Peki beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Silivri.
Kinaye mi?
Kaymakamlık.
Beş yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Vallahi kısmet. Elçi olur, kaymakam olur, vali olur, bakan olur. Olur.
Olur vallahi. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Ver elini öpeyim.
Ya estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi ver. Vallahi öperim.
Tamam, el öpenleri çok olsun.
Sağ olasın.
Olacak zaten.
Ya bir o haller diye bu, bir de demokrasiyle ilgili bir video yapmış. Bak onu da izletmem lazım. O da komik ve trajik.
Canımın içi. Ay. Demokrasi nasılsın? Ha? İyi gördüm valla. Bak şş, iyi gördüm. İyi. Açlık var mı açlık? Bir şey yer misin? Açlık. Açlık.
Serumla beslerik oni.
E, afiyet olsun. Ah canım benim. Çok iyi gördüm seni. Vallahi çok iyi gördüm. Şahanesin ya. Bak hepimiz yanındayız. Senin yanında. Arkandayız. Tamam. Hiç merak etme. Tamam. Koç gibisin koç. Ko- Öldü lan. Öldü. Ah. Aman boş ver be, öldü kurtuldu be.
Sermiyan yapma oğlum yapma. Vallahi arayacaklar bak. Yok anam yok hiç dinlemiyor ki. Bari siz bunun kanalına manalına bir şey olun, abone olun, yorum yap, beğenin, bir şey yapın. Bilmiyorum ki. Ya da hiçbir şey yapmayın now.
Böyle de sonunda bir şey yapmış. Hani demokrasi öldü. Böyle yani belli ki böyle üç beş arkadaş ya da tanıdıklarıyla çekiyor ama oyunculuğuyla bence şey güzel bir prodüksiyon yapmışlar.
Aynen aynen. Evet, zaten sevdiğimiz bir tiyatro sanatçısı.
Falan. Ee, böyle bitirelim dedik en azından yüzünüzde tatlış bir gülümsemeyle. İzlediğiniz için, burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Onur'la beraber.